Daha geçen gün on dört Şubat atlattık biz. Ne hazin bir gün. Yani sırf o günde sevgilisi yok diye pandemide elde ettiği flörtüyle yazışan ve yazışmaya devam eden kadınlar tanıyorum ben. Yapmayın bunları. Hele ki en tehlikelisi gidecek yer yok. Gidebileceğimiz bir yer yok. İstediğinizin evine istediğiniz zaman tabii ki gitme özgürlüğüne sahipsiniz. Ama mantıklı mı? Makul mü? Şimdi ne çıkacak? Geçen gün dinlediğim bir hikayeye göre pandemi döneminde bir aşk. Adam fotoğraflarda bir seksen, sırrım gibi delikanlı. Gelmiş evinden almış. Kız diyor ki arabada inemiyordu. Arabadan zıplayarak indi diyor. Sakin, sakin kalalım. Birbirimize saldırmayalım. Rica ediyorum, flört dediğimiz zaman dilimi birbirini tanıma, neyden hoşlanırsın, neyden hoşlanmazsın onu bilme. Millet deli gibi nude istiyor. Deli gibi. Nude at. Bana nude atsana. Tuvalette misin bana nude at. Yemek mi yiyorsun bana nude at. Arkadaşım ben neden bedenimin bir parçasını seninle paylaşmak zorundayım? Böyle bir özgüven yok. Olmamalı. Yani ben senden bunu talep etmiyorken sen davar davar gelip bana bana memeni yolla diyemezsin. Ve atmadığım zaman da beni böyle kalkıp kezban. Hala kaldı bu kezban. Kezbanın ne günahı var kardeşim? Kezban halktan sıradan bir birey. Utanılacak bir şey değil kezban olmak. Kimse kezban olmaktan utanmasın. Biri benim mememi görmüyor diye ben onun için kezban oluyorsam olurum. Canım kınalı yapınacak da olurum. Hiç problem değil. Yani nude at. Yemek yiyorum ailemle oturmuşum masada. Babam var. Bismillah demişim. Yemeğe başlamışım. Mesaj orada bildirim geliyor. Nude at sana. Yani yemek yiyorum. Anlıyorum. Bakın yoklukta kaldınız anlıyorum. Müşkül durumdasınız anlıyorum. Kendi kendimize yetmenin peşindeyiz. Onu da anlıyorum. Her şeyi anlıyorum. Ben sizi anlıyorum. Siz de anlayın. Anlayın. Bırakın. Kimse kimseye çıplak fotoğrafını atmasın. <laughs> Atmasın.